Kul hakkı, kul. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelere sordu. Müflis kimdir dedi. Sahabeler dedi ki malını kaybetmiş de yanmış, yıkılmış, mahvolmuş dedi. Hiçbir şey kalmamış. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki gerçek müflis odur ki kıyamet günü dağları çatırdatacak amellerle gelmiş. Dağları çökertecek ameller. Hac, umre, zekat, fitre, sadaka, namaz, oruç, gırla yıkılıyor ortalık. Ama ona sövmüş, ona saymış, onun gıybetini yapmış. Bu gıybet belası var ya, bizi yakacak bela bu gıybet belası. Gıybet yapmayın, yanınızda yaptırmayın. Ben iş yerimde arkamda pano var abi, yazdım abi. Benim bulunduğum alanda gıybet yapmak yasaktır. Gören elhamdülillah hemen diyor ki burada gıybet yasakmış gidelim diyor. Vallahi şaka yapmıyorum yani. Fotoğrafta atabilirim yani. Hakikaten öyle. La diyor hoca diyor arkaya gıybet yasak diye tabela yazmış diyor. Biz gidelim buradan. Yapın abi. Yapın. Niye? Devam ediyorum hadise. Onun gıybetini yapmış. Ona sövmüş. Ona kızmış. Onun malını çalmış. Hak sahipleri gelecek. Sıraya dizilecek. Ahmet, Mehmet, Ali, Veli, Hasan, Hüseyin sıraya dizilmiş. O takva ehli var ya, o kadar amel yapmış. Dağları çökertecek kadar amel yapmış adamın başlar amellerini almaya. Diyecek ki sen bana söyledin ya, o haccı ver bakalım. Sen benim gıybetimi yaptın ya, o umreyi ver bakalım. O kıldığın namazları ver. Ver, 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 ver. Sevap sıfır. Ne kaldı? Alacaklar bekliyor. Kuyruk var. Nimet abladaki kuyruk gibi ha. Öyle böyle değil yani. Kilometrelerce. Hak sahipleri bitmez. Okulun sevapları biter. Ne olacak? Bu sefer hak sahiplerin günahları o kişinin sırtına yüklenir. Adam amel defterini açacak. Zina. Aman ya Rabbi ben hayatımda zina etmedim. İçki. Allah'ım ben ağzıma içki sürmedim. Niye? Sen onun gıybetini yaptın ya. Değiş tokuş yaptınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki ve o kişi yüzüstü sürünerek cehenneme gider. Ya gıybet, dedikodu, iftira, küfür. Şu küfür var ya, aman ya Rabbi. Adam normal konuşur gibi ana avrat söverek konuşuyor. Ne yapıyorsun lan anasını bilmem ne yaptımın çocuğu. İyi lan diyor anasını ne yaptımın çocuğu. Da duyuyoruz ya. Abi bu ne ya, şaka mısınız ya? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sahabelere, annenize küfür etmeyin. Sahabeler dedi ki ya Resulallah annemize niye küfür edelim? Dedi ki eğer siz birinin annesine küfür ederseniz kendi annenize küfür etmiş gibi size günah yazılır. Meraklısı varsa buyursun bu saatten sonra. Hadisi duymayan varsa, bu küfürlerle amel eden varsa amel etmekten vazgeçsin. Ağzına küfür geldiği anda bu hadis aklına gelsin. Allah rızası için yapmayın. Güzel ahlak, ikram-ı müslimin.
Edep, haya, namus. Namus kavramının kalmadığı şu günlerde namuslara dikkat edeceğiz. Namus illaki işte sen benim karıma yan baktın, sen bana şöyle baktın değil abicim. Çok geniş bir kavram. Kendi namazımızın namusunu da koruyacağız. Kendi orucumuzun namusunu da koruyacağız. Hepsi bir namustur. Allah Celle Celaluhu bunları bize zimmetledi. Bunları da muhafaza edeceğiz. Şimdi her zaman söylüyoruz abicim. Bu dünya 60 sene 70 sene. Bu dünyada 60 sene 70 sene yaşayan birine mahşerde soracaklar. Kaç sene bu dünyada kaldın? Diyecek ki ya 2 gün ya 3 gün. Nuh Aleyhisselam 950 sene peygamberlik yaptı. 1250 sene yaşadı. Diyecekler ki Nuh Aleyhisselam aynı soruyu ona soracaklar. Kaç sene kaldın? Diyecek ki hanın bir kapısından girdim, öteki kapısından çıktım. Bu kadar kısa. Bu kadar kısa bir hayat için, göz açıp kapayıncaya kadar bitecek bir hayat için bu neyin kavgası? Bu neyin küfürü? Bu neyin gıybeti? Bu neyin namazsızlığı? Bu neyin abdestsizliği? Ya ondan da geçtim. Adamlar, millet gusülsüz geziyor kardeşim ya. Ayıptır ya. Bastığın toprak sana lanet ediyor. Abdestli gezdiğin zaman bastığın toprak sana şahitlik edecek, güzel şahitlik. Ama gusülsüz gezdiğin zaman bastığın toprak sana lanet ediyor ve mahşer günü o toprak senin başına çalacak. Azrail aleyhisselam gelmeden önce kendimize gelelim. Azrail aleyhisselam gırtlağımızı sıktığı zaman iş işten geçecek. Niye? Azrail aleyhisselam geldiği zaman sana eğer iyiysen sağ kanadından gideceğin yeri yani cenneti, eğer bozuksan sol kanadından gösterecek ve ondan sonra hiçbir şey fark etmeyecek. Allah'ım beni dünyaya gönder, ben çok ahlaklı biri olacağım. Hı? Oldu mu? Olmadı. Olmaz. Yani Azrail Aleyhisselam'la ilgili birkaç şey anlatalım. Sohbetimizi bitireceğiz inşallah. Azrail Aleyhisselam dünyada her gün bütün yaşayan herkesin gözünün içine günde 500 kere bakıyor. Azrail Aleyhisselam bizi anamızdan babamızdan daha iyi tanıyor. Azrail Aleyhisselam'dan kaçamayız. Adamın bir tanesi sırtına küfeyi almış. Yokuş çıkıyor. Şimdi ayaktayken yüklemişler yani çıkıyor ama ağır, bayağı ağır. Artık canı çıkıyor. Bir yere böyle bir oturuyor. Oturduğu zaman arkasında biraz boşluk varmış. Küfe artık ağır ya. Arkaya doğru kaymaya başlıyor. Artık canı çıkıyor. Nefessiz kalmış. Yani adam ne? Yani öldüm öleceğim diye bakıyor. Bitmiş çünkü arkaya doğru gidiyor. Uçacak arkaya. Bağırıyor. Ey Azrail neredesin? Azrail Aleyhisselam çıkıp geliyor tüm heybetiyle. Adam bakıyor. Şuna bir el at da diyor. Şuradan bir çıkalım. <laughs> Azrail Aleyhisselam ne diyor biliyor musun? O işlere ben bakmıyorum. O işlere diyor Cebrail bakıyor diyor. Onu çağır. Bu işler böyle. Bu işin biraz şey ama biraz da acı gerçeği var. Azrail Aleyhisselam gördüğümüz zaman akıl baştan gidecek. Bak bir adam çok acayip. Bir adam 104 kitabı yese yutsa, Kur'an, İncil, Tevrat, Zebur değil 104 kitap, hak kitap 104'tür. Yese yutsa diyor. Azrail Aleyhisselam gördüğü zaman diyor her şeyi unutacak.
Ya adam kelime-i şehadet getirmiyor ya. Lan bu adam son nefeste ne diyecek ya? Son nefeste ne diyecek bu adam ya? Hastanede, iyi dinle. Hastanede adam ölüm şeyinde artık ölecek. Yanında da şey var, çırağı var. İnşaat işçi. Kum getir, harç getir. Kum getir, harç getir. Son nefes, bunlar şaka değil ha. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. İnsanın kalbi süngere benzer. Süngeri suya batır sık ne çıkar? Su. Süte batır sık ne çıkar? Süt. Azrail Aleyhisselam kalbi sıktığı zaman kalpte ne varsa ağzına gelecek. Adam varıyor, kum getir, harç getir. Kum getir, harç getir. Ya millet telkin veriyor. La ilahe illallah, subhanallah, eşhedü en la ilahe illallah. Yok. Yanındaki çırak ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Usta, paydos. Çıt. Ne oldu? Gitti. Ne oldu abi? Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl ölürsen öyle dirilirsin. Nasıl dirilirsen öyle haşrolursun. Azrail Aleyhisselam bir gün Süleyman Aleyhisselam'ı ziyarete geliyor. Normal insan kılığında. Süleyman Aleyhisselam'ın yanında da bir adam var. Tamam mı? Adam Azrail Aleyhisselam'ı görünce biraz korkuyor. Tamam mı? Korkuyor, irkiliyor. Ama Azrail Aleyhisselam olduğunu bilmiyor. İrkiliyor. Ben ya, bayağı bir şey yapıyor. Azrail Aleyhisselam gittikten sonra Süleyman Aleyhisselam diyor ki, Süleyman Aleyhisselam her şeye emrediyor. Bütün rüzgarlar, cinler, bütün her şey onun emrinde. Bütün hayvanlar. Süleyman Aleyhisselam diyor ki, ya diyor ben çok korktum diyor. Ne olur diyor beni diyor Hindistan'a uçur diyor. Hindistan'a gönder. Rüzgara emret diyor, beni Hindistan'a göndersin. Tamam mı? Tamam mı? Tamam diyor. Fark etmez. Gönderiyor. Neyse adamı uçuruyor. Azrail Aleyhisselam diyor ki ya niye baktın adam öyle diyor. Hani adam korktu. Ya ben diyor o yüzden bakmadım. Ben diyor şaşırdım da baktım. Allah Celle Celaluhu bana bu adamın diyor ruhunu Hindistan'da almamı emretti. Ama adam burada. Nerede? Kudüs'te. Kudüs nerede? Hindistan nerede? Ben diyor ona şaşırdım. Böyle şaşkınlıkla baktım diyor. Ve anında Hindistan'da yazılmış olan kaderi Azrail Aleyhisselam ceylan gibidir. Anında gider. Gidiyor Hindistan'da adamın canını alıyor. Ya. Ecel gelir anlamazsın. Niye anlattım bunu? İnternet kafeden çıkmayan adam. Nasıl tövbe ederiz? Kahveden çıkmayan adam. Nasıl tövbe ederiz? Köşe başlarında sürten serseri. Nasıl tövbe ederiz? Azrail Aleyhisselam senin canın o köşe başında alırsa son nefeste arkadaş bir dal sigara ver dersin. Kahvede alırsa bana bir çay getir, bir batak getir dersin. He? İnternet kafede hacı abi bizim bir saat daha uzat dersin. Değil mi? Masa 9 sınırsız dersin. Biz de geçtik o işlerden. Ama eski küçük yani. Şimdi internet kafe çok yok bizim buralarda. Her neyse. Aferin PlayStation'a gidin. Arkadaşlar PlayStation'la ilgili fetva veriyorum. PlayStation caiz abicim. Hiç sıkıntı yok. Hemen de bakıyorsun. Ne abicim boş iş boş. Bak bunu da söyleyeyim arada. Gülüp eğleniyoruz ama arada ben böyle iğnede batırırım yani. Hayır. Bir insanın bak Allah bir insandan yüz çevirdiği nereden anlaşılır? Herkes kendine pay bilsin. Allah Celle Celaluhu bir kuldan yüz çevirdiği zaman bu çok acı bir şey. O kul ne dünyasına ne de ahiretine yaramayan işlerle meşgul olur. Hadi bakalım. PlayStation dünyaya faydalıysa buyur. İnternet kafe faydalıysa buyur. Kahve faydalıysa buyur. Köşe başı muhabbetleri faydalıysa buyur abicim. Herkes kendine pay bilsin. İnşallah anlayan anladı.